Kimyadan kütlenin korunumu yasası ile ilgili bu animasyonu da birlikte takip edelim. Burada bir deneyde giren ürünlerle çıkan ürünlerin eşit olduğunu lafta söylüyoruz. Ama lise mezunu olan çocuklara sorsanız çok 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 az bir kısmı buradaki ana mantığı anlamıştır. Zaten kimyanın ana mantıklarından biri de bunu anlamaktır. Bunu anlamayan çocuğa başka kimya konularını anlatma çok da bir anlam taşımıyor. Boşu boşuna ezberliyor. Yani ana mantıkları bu dijital laboratuvar sistemi ile yerleştirmek gerekiyor. Mesela dünyadaki toplam su miktarı artıyor mu, azalıyor mu? Tabii ki değişmiyor. Uzaya su kaçmıyor ki. Ya da uzaydan su gelmiyor ki. Dünya ilk yaratıldığında 1,4 milyar kilometre küp su vardı. Bu su döngü olarak devam ediyor. Yani toplam su miktarı değişmiyor. Yani kütlenin korunumu yasası da bu. Girenle çıkan eşit. İşte burada çeşitli anlamları işletecek olursak buradaki çeşitli rakamları alalım. Reaksiyona girenler ve çıkanlar inceleyecek olursak burada ne kadar malzemeyi azaltırsak giren çıkan olduğunda sonuçta ne oluyor? Giren toplam madde ile çıkan toplam madde kütlesi birbirine eşit. Bunu çeşitli rakamlarla görüyorsunuz. İstediğiniz kadar bunları denkleştirin. Bu giren maddeler giriyor. Reaksiyon oluyor. Reaksiyondan sonra da birleşenlerin dışındakiler artan oluyor. Ama toplam kütle olaya giren tüm toplam kütle değişmiyor. Yani dolayısıyla bunu öğrenci bu mantıkla baktığında, anladığında, çeşitli rakamlarla uyguladığınız zaman bunu anlayabilir. Öbür türlü ezberlemiş olur.